Başladık. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni güzel bilgilerle karşınızdayım. Bu bilgiler nedir derseniz ben de aslında biraz biraz unutmaya başlamışım. Çünkü çocuklar biraz büyüdüğü için böyle hafızamı yoklayarak e, sizlere e, bunları birazcık da böyle inceledim, ne yapmıştım, ne etmiştim diye karşınıza çıktım arkadaşlar. Evet, ben iki tane çocuğum var ve bu çocukları büyütürken hangi ürünleri çok çok sevdim ve vazgeçilmezim oldu. Size bunları paylaşmak istiyorum ya da hangilerini beğenmedim. Ee, yani ben oldukça küçük tuttum açıkçası. Hani çok sevdiğim ürünler dediğimde hani temel şeylerdi ve bunları aldıktan sonra artık kafanız rahat olacak ürünler arkadaşlar. Şimdi sizlere bunları paylaşmak istiyorum. O zaman konumuza geçiyoruz arkadaşlar. Evet, çocuklar da bugün benim yanımda bana eşlik ediyor. İlk başta masadan başlayalım arkadaşlar. Çocuklar belirli bir boyuta geldikten sonra, hani e, yürümeye başladıktan sonra e, etkinliklerini yapabilsin diye böyle bir masa sandalye ihtiyacım oldu. Bunları hemen Ikea'dan e, inceledim sayfasını, ne alabilirim, ne edebilirim diye. Bir tane de ahşaplı model vardı ama ben bunu daha çok sevdim. Çünkü renkli olması bana cazip geldi ve plastik. E, ben memnunum arkadaşlar. Çocuklar boyama yaptığı zaman ya da elleriyle el işi e, tarzı bir e, aktivitelerde, her türlü aktivitelerde tam onların boyuna göre ve uygun bir masa sandalye ikilisi. Şu sandalye ya da şu masaların farklı renkleri de mevcut. Sarısı, pembesi. Ben mavi ve kırmızıyı aldım arkadaşlar. Ama dediğim gibi renk yelpazesi var. Siz farklı renkleri de tercih edebilirsiniz. Aynı şekilde masada da öyle. Masanın da değişik renkli olanları vardı. Ben beyazı tercih ettim. Siz de kendi renk tercihinizi ee, seçebilirsiniz. Beğendiğiniz renge göre, arzu ettiğiniz renge göre alabilirsiniz arkadaşlar. Evet, ben memnunum bu üründen. Siz de e, çocuklarınıza böyle bir şey düşünüyorsanız bence alınabilir diye size tavsiye etmek istiyorum. Diğer ürünler ne? Ben çocuklar doğduğundan beri kullandığım hangi ürünler var? Bir kere şu Unibaby ürünlerini çok kullanıyorum. Mesela ben kendi çocuklarımda e, ilk doğdukları günden beri Unibaby'nin e, çamaşır yıkama e, deterjanı ve yumuşatıcısını kullandım arkadaşlar. Ve çok da memnunum. Ben de başkalarından, e, başka anne babalardan bu tavsiyeyi almıştım. Beni hiç yarı yolda bırakmadı. Bildiğiniz üzere çünkü onların çamaşırları daha hassas deterjan ve yumuşatıcıyla e, yıkandığı için bunu tercih ettim. Hala da deterjan olarak mavi olanı, yumuşatıcı olarak da bunu kullanıyorum. Hala devam ediyoruz yani arkadaşlar.
Gel bakalım Başlayalım.
Ee, şey olarak, e, şampuan olarak da Unibaby'nin Bu şekilde hem saç hem de vücut şampuanı diye bir e, şampuanını kullanıyorum.
Ve
Yine doğduğundan beri. İlk Arda doğduğunda Sebamed'in bir sabununu da denemiştim arkadaşlar vücudu için ama bence çok da gerek yok. Şu an normal bir e, katı sabun Hacı Şakir'in falan da vücutlarını yıkamak için çok sorun olmuyor. Ya da bunu e, sabun olarak da kullanabiliyorsunuz. Bilginiz olsun arkadaşlar. İlla bir bebek sabunu almanıza gerek yok. Ama ilk doğduğunda tabii ki bir Hacı Şakir kullanılmaz. Ama bu ürünü her zaman vücudu için hem de saçı için doğduğundan sonra, doğduktan sonra bu ürünü kullanabilirsiniz ve çok uzun süre devam edebilirsiniz. Ben çocuklar doğduğundan beri arkadaşlar Prima. Prima'nın şu yeşil olanını kullanıyorum. Normalde bir de bunun sensitivi var arkadaşlar, biliyorsunuz, beyaz. İlk başta ilk doğduklarında e, o hassas dönemde, yani yeni doğan döneminde e, Prima e, Premium mu e, alıyordum. Ancak sonra gerek olmadığını fark ettim. Eğer bebeğinizin cildi çok da hassas değilse normal yeşil olan Prima'dan, Prima Aktif Bebek diye geçiyor. Hatta şurada şeyi de var. Şu an benim bebeğim altı numara kullanıyor. Kilosuna göre zaten burada on üç ve on sekiz kilo olduğu için, Arya'da bu aralıkta olduğu için bunu kullanıyoruz. Siz de yani şu yeşil olan. Ben bir sıkıntı yaşamadım. Bu bebek bezinden memnunum arkadaşlar. Bir tane daha bebek bezi denedim arkadaşlar. Fiyat olarak biraz daha makul fiyatta olan şu Minis diye bir marka. Şimdi bizim Arda dört yaşında biliyorsunuz. Tuvalet eğitimini aldı. Ee, küçük tuvaletini tuvalete yapıyor. Fakat büyük tuvaletini maalesef hala alıştıramadım. Onu bu yaza doğru artık alıştırmak istiyorum. Bez konusunda çok ısrar ediyor. Ona da e, sadece o esnada işte takıp çıkartabileceğim şu Minis. Hani cildinde çok fazla temas halinde de değil. E, bu Minis'i kullanıyorum. Bence kötü değil arkadaşlar. Gayet memnun kaldım ben. İyi bir marka bu da. Prima ve Minis diyebilirim. Uni Baby yine ıslak mendilini kullanıyorum. Ben bunu çok seviyorum arkadaşlar, mavi renkliyi. İlk doğduğunda bunun sarısı var, Sensitive diye, onu kullanıyordum. O çünkü su bazlı, sadece su, su ve e, pamuklu bezden ibaret. İlk doğduğunda onu kullanıyorsunuz arkadaşlar. Ancak belirli bir büyüklüğe geldikten sonra, belki altı ay sonra falan, bu şekilde normal şu mavi olan benim favorim ve hala buna devam ediyorum. Bebek bezleri derken şimdi pişi kremi olmazsa olmazımız. Bu gerçekten hayat kurtarıcı bir krem. Ben e, ikisinde de ilk doğduğu günden beri hep bu kremi kullanıyorum. En ufak bir pişiyi anında geçiriyor arkadaşlar. Çok kısa bir sürede geçiriyor. Ve çok kaliteli bir pişi kremi. Ben başka pişi kremleri de almıştım.
Şunları hiç kullanmıyorum diyebilirim. Şunları hatta aldım, bunları atmam bile lazım. Şu Eczacıbaşı ve Seb- Sebamed. Bunlar iyi kremler değil arkadaşlar. Bu Desitini çok fazla kullanıyorum ve mor olan, yani bu rengine dikkat edin. Bir de bunun mavi rengi var. Ama siz bu rengini almanız lazım. Mor aklınızda bulunsun. Mesela yazın tatile gittik deniz kenarına. Çocuklara güneş kremi kullanacağız. Onun için de Chicco elli faktörlü güneş kremini kullanıyorum arkadaşlar. Evet, bunu tercih ettim. Bir sorun yaşamadım. Çocuklar doğduğunda mesela bir de bebeklerin böyle ağrısını hani diş çıkartırken aldığını söylerler. Ben de böyle bir kehribar. Kehribar diye geçiyor herhalde bunlar. Kehribar e, kolye almıştım. Bu da e, aldığımız ürünlerden bir tanesi kehribar kolye. Bir de böyle e, şu şekilde ateş ölçer aldım ben. Canım Arda'm. Şimdi bu normalde şöyle biliyorsunuz koltuk altımıza koyarak ölçüm yapıyoruz. Şu standart böyle koltuk altına koyarak. Ama bebekler bazen durmadığı için bununla ölçüm yapmak çok zor olabiliyor. Onun için şu beni çok kurtardı. Böyle kulaktan ölçüm yapıyor. Bu ateş ölçer. Bence bu çok kurtarıcı. Böyle bir şey al- alıp, çünkü çok uzun süre kullanıyorsunuz. Hani çocuklar büyüse de hemen bununla ölçüm yapabiliyoruz arkadaşlar. Bir de böyle şeyli var arkadaşlar ama o şu an burada değil. Bence bu kulaktan ölçen en sağlıklı sonucu veriyor. Onun için başka bir şey tanıtmak istemiyorum. Onun haricinde tırnak olarak tırnak makası şöyle ben iki tip aldım arkadaşlar. Bilmiyordum hangisini e, kullanmam gerektiği konusunu. E, daha sonra şunu kullanamadığımı fark ettim. Çocukların tırnaklarını bununla kesemedim ben. Hala da hiç kullanmıyorum. Şu makas şeklinde olan gerçekten kesimi çok kolay. Çünkü bebeklerin tırnakları ve parmakları çok küçük olduğu için çok riskli. Etleri de çok yumuşak. Hani yanlış bir hareketimizde e, etlerine dokunabilir makas kısmı. Onun için bu kurtarıcı bir tırnak makası. Diğer bir şey de taraklar. İlk doğduğumda böyle taraklar aldım bebekken. Şimdi daha normal taraklarla da tarayabiliyoruz ama ben bunu daha çok kullanıyorum arkadaşlar. Şu fırça şeklinde olan çok kullanışlı değil. Daha çok bunu kullanıyoruz arkadaşlar. Daha sonra böyle suluklar var mesela. <laughs> Çocuklar büyüyünce böyle suluklarda su içmeyi seviyor. Bunlar mesela dışarı giderken çantaya da atabiliyoruz arkadaşlar. Onun için çok faydalı. Ee, yani her an her yerde susayabiliyorlar. Onun için şu şekilde bu markası Bebedor'muş. Bebedor marka suluklarımızı almayı unutmayalım.
Mesela gereksiz bir şey göstermek istiyorum. Mesela bu dizlik. Bunu e, hani bundan iki tane alıyorsun. Emeklemeye başladığı zaman aman dizleri acımasın diye, ama inanın hiç kullanmadım. Çok gereksiz bir şey. Çocuğun dizlerine bunu takıp e, şey yapmak. Bu da mesela yazın yüzmeye gittiği zaman mesela Arya bunu giyiyor. Aslında bir bikinisi de var ama tabii ki bezlendiği için bezli çocuklarda bu şekilde bir Huggies marka bu. Swimming Little Swimmers yazıyor Huggies'in. Bunun da yine böyle e, bedenleri var arkadaşlar. Bedenlerine uygun olarak bunları da alıyoruz. Almayı ihmal etmiyoruz. Buradaki ürünlerin hepsini tanıttım. Sadece yemek masası kaldı arkadaşlar çocukların. Tabii ki Arda ilk doğduğunda bu Jolie'nin, e, Joey'nin e, yemek masasını kullanmıştık arkadaşlar.
Bye bye.
E, bu yalnız oldukça büyük, farkındaysanız evde yer kaplıyor. Arya doğunca ikincisine ihtiyacımız oldu. Onda ise daha çok böyle küçük bir model tercih ettik. İyi ki de bunu böyle tercih etmişiz. Gerçekten çok kullanışlı arkadaşlar. Ama bunun oturma yerinde bir süngeri olmadığı için sadece oturma yeri biraz sert olabilir ama çok da sıkıntı değil çünkü saatlerce orada oturmadığı için bence gayet iş görüyor. Bu da Arda'nınki. Şu an ikisi e, yemek masası çocukların. Bugünlük anlatacaklarım bunlar da arkadaşlar. Siz de tercihlerinizi yaparken bunlara dikkat edebilirsiniz. Benim memnun kaldığım ürünler bunlar. Eminim siz de memnun kalacaksınızdır. O zaman kendinize çok iyi bakın. Bu arada videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. İyi günler.